Şey, bazı nedenler yüzünden Mabel bir sürü çorap kuklası yaptı. Ve onlar benim tüylerimi diken diken ediyor. Uyuduğum zaman beni izliyorlarmış gibi hissediyorum. Ve bir tanesi göz mü kırptı. Eğer canlanırlarsa resmi olarak bu tavan arasından taşınacağım. İşte şeytani saldıran bilinçli çorap kuklalarını yenmek için bazı ipuçları. Birinci ipucu. Onları çamaşır makinesine zıplamaları için kandırın. Güzel bir yıkama programı tüm kötü niyetleri yıkayacaktır. İkinci ipucu. Bir iplik bulun ve çekin. Çorap çözülerek bir iplik yığına, iplik yığınına dönüşecektir. Üçüncü ipucu. Garip gözlerini sökerek onları kör edin. Ancak inanılmaz bir koku alma duyuları var. Bu yüzden sizi hala bulabilirler. Dördüncü ipucu. Onları giyin. Tam bu süre boyunca sizinle savaşacaklar. Fakat eğer ayağınızı içeri sokmayı başarırsanız sonunda onları ezebilirsiniz. Beşinci ipucu. Onları parçalayın. Yani onlar sadece çorap sanırım. Tanıtacağım kitabın adı Dipper ve Mabel'ın Gizem Rehberi. Böyle arkası şöyle, içini şöyle göstereyim size. Böyle bilmeceli testi falan. Sizlere karakterlerden bahsetmek istiyorum. Dipper, Mabel, bunların ikisi kardeş. Daha sonra ee, dostları Wendy ve Sus. Dipper Wendy'ye aşık. Sus da onların kankaları. Ee, harika amca Stan, yani am, Stan amca onların amcaları. Küçük Gideon o düşman, Mabel'a aşık. Robin düşman, dost, onlar falan. O da Wendy'ye aşık. Dipper'la beraber e, mücadele falan şey yapıyor. Granda ve kendi e, Mabel'ın en yakın arkadaşı ve ana karakterlerimiz Dipper ve Mabel. Evet, isterseniz kitabımı tanıtmaya başlamaya geçelim. Ee, buradaki asıl önemli şey çok gizemli şeyler olması. Mesela bir tane yerini okumak istiyorum. Pa, e, Paskalya Adası, büyük kafalı insan figürlerinden oluşan garip heykeller Paskalya Adası'nın sahilinde yerden bitiyormuş gibi görünüyor. Bu heykeller yüzlerce senelik ve sekiz ton ağırlığına ulaşabilir. Makineler ve elektrikli aletlerin keşfedilmesinden önce bu devasa heykelleri yaratmak ve taşımak inanılmaz bir iş olmalı. Tabii onlar belki de aslında heykel değildir ve yerden biten dev kayadan insanlardır. Sanırım burada bir şey buldum.
Mesela Atlantis, Stonga, elli birinci bölge, daha sonra dünyadaki Bermuda Şeytan Üçgeni ve canavarlar ve hayalet karakterlerimiz var. Anne ve baba karakterleri var, yani hayaletler. Garip, çıplak, çıplak şeker hırsız yaratığı. Ee, o çok garip bir hırsız ama şeker çalıyor. Multi ayı kırk sekiz kafadan oluşmuş bir canavar. Dipper'ın yaratık ansiklopedisi bu okuduğum şeyler. Yer cüceleri, kustuklarında gökkuşağı çıkıyor. Grim Goblin, içine bak, onun gözlerine baktığınızda en büyük korkulu rüyanızı görüp ölme tehlikeniz artıyor. Daha sonra zombiler. Sonra Dipper'ın en komik şirin dansı, kuzu kuzu dansı. Ve buradaki bazı karakterlerden biri de Büyük Amca e, Ford. Asıl ana karakterimiz o olarak sayılabilir bütün gizem. O bütün gizemdeki karakter o gibi sayılabilir. Çünkü o doğduğundan beri çok zeki. Ama bizim gibi beş parmağımız yok, altı parmağı var. Ve bunu kitaplarını almanızı tavsiye ederim. Ve en sonunda şöyle Esrarengiz Kasaba'nın haritası var. Esrarengiz Kasaba'nın haritası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve lütfen videolarıma like olup izleyin ve abone olun kanalıma. Böyle e, bu aslında bende bunun iki ya da üç kitabı daha var. Bunları ilerideki zamanlarda size göstermeyi düşünüyorum. Daha çok korkuyu seven kişiler varsa bu kitaba bayılacaklar. Daha sonra e, Ahtapotsun, altı kafalı sincap, hüpletici canavar, sualtı karşılaşmaları, denizin insanları, kanlı muray, onlar falan ee, şeyi, sonra Esrarengiz Kasaba evet ya da hayır listesinde de bizim olmamızın imkanı vardır. Daha sonra e, mesela örnek veriyorum Zaman Bebeği. Zaman Bebeği de bunun e, yeni kitapları da çıkabilir ama en çok tavsiye ettiğim kitap Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü günü.
Bu kitabı e, çok sevdim. Maceralı, hatta birkaç kişiniz falan okumuş olabilir. E, ben bu kitabı çok çok eskiden okumak istiyordum. Ama e, on yaş altından küçükler okuyamıyormuş, yasakmış. Daha doğrusu alabiliriz diyorsunuzdur. Ama aldığınız yerde kaç yaşındasınız diye sorarlar. Çünkü o e, yasallı bir kitap. Çünkü bunu hem izlemek isterseniz Disney Channel Türkiye'nin yayınları yani. Disney Channel'ı birçok kişi e, biliyordur ya da bilmiyordur. E, Türkiye, Disney Channel Türkiye hatta bu çıkıyordur. Birkaç kez e, dinley izleyebilirsiniz. Ve size bir şey daha söylemek istiyorum. Kehanet çemberi diye bir şey var. Mesela e, Kayan Yıldız Mabel, Normal Yıldız Küçük Gideon, Mavi Çam Ağacı Dipper, Soğukkanlı yani dondurmalı Wendy. Daha sonra başka kimler vardı? Ee, küçük bir yem yiyen balık Stan amca. Daha sonra soru işareti Sus. Robin'i hiç hatırlamıyorum, Robbie'yi. Büyük amca Ford da altı parmak ve en sonda size şey göstermek istiyorum. En korkunç asıl karakterimiz şu arkadaşlar. Nedense fark ettiyseniz filmlerde hep tek gözlü karakterler kötü olur. Hatta Sünger Bob'da ee, tek gözlü yeşil bir canavar var. Yani adını unuttum. Ha, Plankton. O da tek gözlü, o da düşmanları. Genelde hep böyle oluyor nedense. Bunun gizemini hiç bilmiyorum. Bu kitabın içerisinde gizli kodlar, poster ve daha fazlası var arkadaşlar. Yazarları Dipper ve Mabel olarak göstermişler. Daha sonra kitabın, bu kitabın sahibi şey falan var. Burada sizin beyninizi error verecek, beyninizi yakacak bir sayfa var. Bakın arkadaşlar. Böyle bir sayfa. Bu kitap böyle bir kitap. Hatta etkinlikleri falan da var. Kaç sayfa? yüz altmış sayfa. İki posteri de sayarsak öbür posteri size göstermek istiyorum. yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı oluyor. İki posteri de gösterirsek. Öbürleri de Mabel'ın hayran olduğu grup.
Silver Limit grubu. Hatta orada fark ettiyseniz şey var. Ama onların sahipleri çok şey. Sonra yazar hakkında falan yazıyor, Dipper hakkında. Mesela karanlığın, ezikliğin yazmışlar. Daha havalı yazar hakkında hiçbir şey demiyorlar. Çünkü bunu genellikle Mabel'ın şapşik günlüğü olarak da geçiyor. Sonra öğük, çamaşır suyu, yu falan onlar. Eğlenceli bir şey mi oluyor yoksa doğaüstü bir şeyler mi oluyor? Dikkat etmeniz gereken görüntü ve kokular. Sonra onların domuz bir arkadaşları var. Ee, böyle bir kitap arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu kitabı size tavsiye ederim. Böyle bir kitap. Hepiniz bir sonraki videoma kadar sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.